Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minişler Alemi T V. Biliyorsunuz arkadaşlar, kolum kırık olduğu için bir süre video gelmedi. Şimdi forumdayız. Size oyuncakçıları göstereceğim arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Burası çok kalabalık çünkü. Arkadaşlar evet, şimdi ilk olarak Toy Shop'a gidiyoruz. Şurada Toy Shop var. Burada çocuklar için bir şey yapmışlar. Ondan çok fazla ses var. Bakalım miniş var mı Toy Shop'ta? Çoğunlukla buradan alıyorum zaten minişlerimi. Evet, girdik. Dolaşacağız arkadaşlar biraz. Arkadaşlar evet, kasa önünde sürpriz paketler var. Burada minişler, cibiciler falan var. Burada böyle, burada çoğunlukla sürpriz paketler var.
Abi şu puzzle değil mi bu? Ufak ufak.
Gördüğünüz gibi minişlerin sürpriz paketleri, cicibicilerin sürpriz paketleri var.
Futbol topu kaliteli bir şey yok mu?
Bir de cicibicilerin şöyle yumurtalı bir sürpriz paketleri çıkmış, onlardan var.
Şuranın haricinde. Ya şunları al abi.
Ama şeyle koca ayı falan var. Evet, bakalım neler var. Burada okul eşyaları var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kalemler falan var. Şöyle kalemlikler var, çok güzel. Resim defterleri var, suluklar var.
Güneş bir gelsene. Nerede?
Evet, burada Barbie bölümü var. Barbie portatif ev var. Barbie'nin gardırobu falan var. Burası Barbie bölümü. Burada Barbie'nin neyi var? Burada Barbie'nin anlamadım ama rüya evi gibi bir şey var ama çok büyük çünkü. Evet arkadaşlar. Miniş.
Aa, abla bizim de eşik.
Miniş setleri var. Tekli miniş yok.
Aa, biz bebeğimi burada mı?
Burada. Poniler falan filan. Tekli miniş yok. Sadece miniş seti var. Arkadaşlar burası çok çok kalabalık. Onun için çok sesli konuşamıyorum. İşte burada böyle Barbie bebekler var. Bunlar Barbie bebek değil. Başka bir şey. Evet, bakalım. Burada cici bici setleri var. Şurada yukarıda makyaj seti var işte. Şurada varmış. İşte ojesi var, ayakkabısı var, ruju var, cüzdanı var. Böyle bir aynası falan var, makyaj seti.
Bunlar da yeni çıktı galiba arkadaşlar. Çok şey değişik. Hamsterların oyuncakları. Bakalım arkalarda ne var. Burada miniş yok anladığım kadarıyla. Set var, bir de sürpriz paket var. Burası da okul bölümü. Toyshop'ları değiştirdiler. Çoğunlukla okul eşyaları var. Şurada minişli bir çanta varmış. Paneling var üstünde. Evet. Şimdi arkadaşlar biz e, Joker'e gidelim. Joker'de de bir şeyler olabilir. Şimdi Joker'e gidelim. Joker biraz ileride ama videoyu kapatmayacağım ben. Hızlı yürüyeceğim. Sallanıyor olabilir hızlı yürüdüğüm için. Evet, şurada Joker koş. Koşmak istemiyorum çünkü çok sallanacak. İki elimle de tutmaya çalışıyorum çünkü sallanıyor. Bakalım orada miniş var mı? Burada bu arada arkadaşlar burada ben bunlarla alakalı YouTube'da bir sürü video var. Ee, peluş oyuncağını kendin tasarlıyorsun. Sesini falan kaydediyorsun, öyle bir şey. İnşallah sesim geliyordur. Çok kalabalık. Evet, Joker'e geldik. Miniş var. Evet, orada. Tekli olmasa da miniş var. Cicibiciler var. Belki de tekli vardır arkadaşlar. Kasa önünde de vardır belki. Bakarız. Arkadaşlar bu set var. Evet, hepsi aynı. Ben bu seti görmüştüm ama beğenmedim. Yani burada sadece beğendiğim şu miniş var. Onun için ben başka bir miniş aldım. Bir, bu setin bir farklısını almıştım. Bak, burada gösterilmiyor ama evet. Burada da başka miniş setleri var. Gene Barbie'ler. Gördüğünüz gibi Barbie güzelmiş. Evet. Burada jimnastikçi Barbie'ler. Barbie'nin gardırobu yukarıda, portretleri var. Mutfak seti var Barbie'nin yukarıda. Bir sürü şey var. Kasa önüne bakacağız minişler var mı diye. Evet. Bilemiyorum ama bir bakacağız. Evet. Miniş yok. Ah var. Evet. Burada miniş var arkadaşlar. Şu tatlı. Böyle. on bir doksan dokuz. Şöyle yaşlı dedemiş. Burada hep kurbağa var nedense. Kurbağa minişten çok kötüymüş. Arkada bir tane farklı var. Hep kurbağa kurbağa. Kurbağayla o bu minişten var mı? Başka yok. Üç çeşit varmış. Bir de ikili olarak sadece şundan var. Ben ben. Benim şu ve şu arkadaki bu. Biz bunu elimize taşıyalım. Bunu elimize taşıyorum. Yani Evet, biz gezelim buraları. Burada Master High. Bu kırk lira bu. otuz dokuz doksan dokuz. Saçını tarıyorsunuz, düzleştiriyorsunuz, kurutuyorsunuz. Tokayla küpe takıyorsunuz. Böyle bir şey. Ben bunları hiç sevmiyorum. Burada ne var? Burada böyle takılarınızı kendiniz yapıyorsunuz galiba. Burada puzzle'lar var. Bu şekilde. Bunlar ne? Bakalım. Bunun ne olduğunu anlamadım ama. Burada yazıyor. Puzzle. Bu da Master High bir puzzle'mış. Orada yazıyor. Evet. Burada erkekler için bir kale seti var. Eyfel Kulesi. Evet, bakalım başka ne var. Burada erkek oyuncakları var. Göstermeye gerek yok. Buraya bakalım bakalım. Hmm, hoşuma gitti bunlar. Küçük küçük şeyler. Ama ne olduğunu bilmediğim için bilemiyorum. Hoşuma gitti mi bilmiyorum yani. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü. Evet. Çok garip bir şey oldu. Şu yetmiş lira arkadaşlar. İçerisinde neler var anlamadım. Ama yetmiş lira. Evet, bir de sürpriz paket varmış kasa önünde. Şöyle. Bunlardan çok var her yerde. Burada şu miniş de tatlı. Ben bunları şöyle şunu koyayım. Şunu alayım. Buraya koyayım. Oh, durmadı. Koyamadım. Şunu da alayım. Bunu da kuruşların yanına koyayım. Heh. Benim beğendiğim şu ikisi. Ama bunu o kadar beğenmedim yani. Şunu beğendim. Evet. Elimde tutmaya devam ediyorum. Burada atıştırmalıklar var. Ve burada civcivler var. Burada süs paketmiş var. Evet, biz gezmeye devam edelim. Burada şu figürlerden var, ne olduğunu bilmiyorum ama böyle. Burada Mia ve ben çay seti var. Evcilik oyuncakları var. Burada kasa setleri var. Yukarıda da bazı şeyler var. Bunlar bizim kanalımıza alakalı değil. Bunları geçebiliriz. Şu setlerden her yerde var arkadaşlar.
Evet.
Asıl
Evet, gördüğünüz gibi. Şunu elimde tutmaya devam ediyorum. Çok fazla çıkışa doğru gitmiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Burada poniler var. Bebeklere bakmaya devam edelim. Evet. Burada Monster High'lar var. Şöyle. Burada Winx bebekleri var.
buradan Wings başlıyor.
Bloom var, Layla var, Stella var, Tekna var.
Bak Wings'ler
Öyle Winx bebekleri var. Evet, Daphne de var. Evet arkadaşlar. Bu kadar çok şey yok burada da. Böyle setler var arkadaşlar. Evet, burayı da gezdik. Burada da Lego setleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada mesela örnek göstermiş şöyle bir sürü Lego setleri var. Bunlar da bunlar da şöyle kızlar için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte şöyle sürpriz paketler var. Legoların, minyonların var. My Little Pony'lerim var. Bunlar sekiz lira. Şu şekilde.
Kaliteli bir şey değil ama var.
Minişlerin de var. Bunun içinde ne varmış? Ne olduğunu anlayamadım ama bir şey var işte bunun içinde. Asalım bunu buraya. Şöyle. Yine tek minişler var. Arkadaşlar anladığım kadarıyla buralar böyle komple minişte bitmiş. Ama bunlar var gene. Dört çeşit var işte. Şu var, şu var, şu var, bir de bu var miniş olarak. Burada altta e, Chelsea'ler var. Değişik türlerde. Böyle burada şöyle çizgi film karakterinin eşyaları var. Evet.
Çantalarınızın fiyatları ne? Tam olarak.
Evet arkadaşlar, burası da böyle. Gördüğünüz gibi. Burada Maşa ile Koca Ayı falan var. Tamam. Evet arkadaşlar böyle. Bu videomuzdan da bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.